Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. yirmi iki sıfır beş yirmi iki güzel tarih. Ee, bugün sizlere söylemiştim, ee, şeyden bahsedeceğim. Ee, Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri filminden bahsetmek istiyorum. Hani dizisinden bahsetmek istiyorum veya filmlerinden. Çünkü yani bildiğimiz klasik anlamda bir dizi değil. Her biri bağımsız e, filmler topluluğu. Ben beğendim. Yani beğendim. Şöyle söyleyeyim. E, YouTube'da bir sürü yorum var bu diziyle ilgili. İşte Cem Yılmaz kendi kendine yapıyor. Şöyle yapıyor. Efendime söyleyeyim, e, işte arkadaşlarıyla eğleniyor havasında. E, bizim beklentilerimiz... Ya kardeşim, Cem Yılmaz çok güzel filmler yapıyor. Çok güzel filmler yapıyor. Yani herkes şeye kilitleniyor. Her şey çok güzel olacak diye bir film vardı. E, o filmi baz alıyorlar. O film çok güzeldi diyorlar. Evet, çok güzel bir filmdi. E, Hokkabaz güzel bir filmdi. E, Gora benim çok beğendiğim bir filmdi. Yahşi Batı. Yani ben bu filmleri en az e, üç sefer falan seyretmişimdir. Yani Cem Yılmaz'ın filmlerini en az üç sefer seyretmişimdir. Öyle söyleyeyim size. E, birçok eleştiri de şeye yapılmıştı. Kara komik filmlere. E, herkesin beklentisi tabii ki bir komedi filmiydi kara komiklerde ama yani komik olacağını söylememişti. Ben kara komikleri de inanılmaz derecede beğendim. Yani ben komedi filmi bekliyorum diye bir şey beklentiyle seyretmedim filmi. Cem Yılmaz, yani fragmanlarını görüyorsunuz. Ee, orada bir şeyler görüyorsunuz. Ona göre bir beklenti içinde gitmedim. Fragmanlarını seyrettim. Seyretmem lazım bu filmleri dedim ve seyrettim. Ee, Netflix'te seyretmiştim. Evet. Biraz geç seyrettim herkesten. Sağlık olsun. Ee, seyrettim. Kara komikleri beğendim. E şimdi e, Erşan Kuneri, hani herkes diyor ki işte filmde bir filmde işte Arif iki yüz on altıda çıkmıştı. Başka bir filmde de Gora'da mı çıkmıştı? Arok'ta mı çıkmıştı? Hatırlamıyorum. İşte şöyle bir beklenti içindeydi. Ya kardeşim, e, Cem Yılmaz katıldığı programlarda da söyledi. Yani Erşan Kuneri diye kafamda yirmi senedir kurduğum bir şey var diyor. Bunu diyor <clears throat> film olarak yapmak istiyorum diyor. Erşan Kuneri işte Türk erotik filmlerinde oynayan bir oyuncuydu. İşte film yapıyor falan filan diye kısaca bir anlatmıştı. Yani nasıl bir şey bekliyordunuz? Herkesin beklentisi erotik film yapılması mıydı? Hayır değil. Bence çok güzel. Yani ben beğendim. Çok güzel. Oyunculukları da çok beğendim. Ee, Herkesin bir eleştirisi var. İşte herkesin tipi değişiyor. Erşan Kuneri hiç değişmeden oynuyor. Ya kardeşim oyunun karakteri o yani. O film onun üzerine yapılıyor. Ne tipini nasıl değiştirsin adam? Ee, Ezgi Mola var. Merve Dizdar var. Ee, daha birçok oyuncu var. Zafer Algöz var. Efendime söyleyeyim. Diğer kardeşimizin adı neydi? Unuttum bak. O var. Ee, oyunculuklar başarılı. Beklentimi karşıladı. Şimdi e, Cem Yılmaz filmlerinde şöyle bir mevzu var. Filmi ilk seyrettiğinizde film komedi filmi olabilir. Yani Cem Yılmaz'ın filmlerinde ve stand-up'larında olan bir şeyden bahsedeyim. Ee, ben YouTube'dan stand-up'larını seyrediyorum. Maalesef hiç canlı olarak gidip bir yerde seyredemedim kendisini. E, seyrettiğim zaman da e, yani defalarca seyrediyorum ve çok büyük keyif alarak seyrediyorum. E, filmleri de büyük keyif alarak seyrediyorum. İnsanlar hep filmleri eleştiriyorlar. Yani insanlar yapıcı olarak eleştirmektense biraz yıpratıcı olarak eleştirmeyi seviyorlar. Kardeşim tamam, doğruları söylüyorsun diyelim. Sen yapabiliyor musun? Böyle bir kabiliyetin var mı? Böyle bir film yapabilme özelliğin var mı? Yok. O zaman yapıcı olmayan eleştirilerde biraz daha mantıklı, biraz daha insaflı olmak zorundasın. Benim düşüncem bu. Çok güzel film yapılmış. Ben her şeyiyle beğendim. Dekorlarıyla, kurgusuyla, ee, konusuyla filmleri çok beğendim. İşte herkesin söylediği şu zamana, işte şu filmlere, bu filmlere taş atıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. <coughs> Ya film seyrederken amacınız ne yani? Film seyrederken amacınız kafanızın boşalması, rahatlamanız. Güleceksiniz, gülersiniz, ağlayacaksanız ağlarsınız. Yani e, filmin sizi soktuğu modda olursunuz. Bir başka eleştiri de herkesin, yani birçok insanın, iyi niyetli olanların bile eleştirdiği bir şey var. E, filmde çok argo konuşuluyor, çok küfür ediliyor. Peki siz Türk insanı küfür etmiyor mu zannediyorsunuz? Biz Ömercik filmlerindeki gibi anneciğim, babacığım, arkadaşım, kardeşim, dayıcım, amcacım, teyzecim bu şekilde konuşan bir millet miyiz? İki dakikada bir herkes birbirinin bir tarafına koymuyor mu bu memlekette? Sokakta yürürken ayağın taşa takıldığı zaman bile kimsenin suçu yok. Sen kaldırım taşına takılıyorsun. Ana avrat dümdüz gitmiyor musun?
Arabanın biri yanından hızla geçtiğinde herife dönüp küfretmiyor musun? Küfür Türk halkının özelliği olmuş durumda. Herkes birbirine her şeye küfür ediyorken, ana avrat dümdüz gidiyorken bu filmde insanların küfür etmesi size çok argo mu geldi? Siz hiç ağzınıza eşek lafını bile almayan tiplerden misiniz? Yani çok e, mantıksız bir şey bence bu, bu eleştiri. Küfür ediliyor. Evet, edilebilir. Gayet normal. Gündelik hayatımızda biz zaten bunu yaşıyoruz ya. İki arkadaş, üç arkadaş, dört arkadaş, beş arkadaş yemeğe, içmeye gittiğinizde küfürsüz mü konuşuyorsunuz siz? Habire koyuyorsunuz, habire yapıyorsunuz, ediyorsunuz. Devamlı konuştuğunuz bir şey. Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batır demiş eskiler. Onun için bu konuda eleştiriyi ben haklı bulmam hiçbir zaman. Biz Türk insanı olarak küfür ederiz. Anneciğim babacım o dizilerde var. Eski Ömercik filmlerinde var. Onun için biraz mantıklı düşünmemiz lazım. Genelde baktığımız zaman Erşan Kuneri sekiz bölümden yapılmış. Her bölümün içinde bir film var. Ben beğendim. Keyifle, zevkle izledim. Güldüm. Düşündüm. Yani zihnimi boşalttım. Onu izlerken, bu diziyi izlerken keyif aldım. Sigaramı içtim, çayımı içtim. Ona odaklandım. Dünya ile ilişkimi kestim. Bence bu dizi yapması gereken işi yerine getirdi benim üzerimde. Diyeceksin ki abi senin espri, espriden falan bahsetmiyorum. Ben filmler, komedi filmi şu, komedi dizisi şu bu demiyorum. Ben Erşan Kuneri, Cem Yılmaz seviyorum kardeşim. İşte adamın yılbaşında bir tane şovu vardı. Ona da herkes şey yaptı. Olmamış mı olmamış. Eskileri tekrar ediyor falan filan. Ya adamın elindeki materyali belli. Adam konuşarak insanları key- keyifli anlara sürüklüyor. Siz keyif almıyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Ben Cem Yılmaz'ı talk show programında, yani birisinin konuğu olarak, olarak seyretmekten de keyif alıyorum. Adamın kendi stand-up gösterilerini seyretmekten de keyif alıyorum. Bu adamın çekmiş olduğu bütün filmleri seyretmekten de keyif alıyorum. Yani keyifli. E işte neydi? Ali Baba ve Yedi Cüceler mesela çok hoşuma <laughs> giden bir filmdi benim için. Ondan sonra hmm, pek yakında. Çok hoşuma giden bir filmdi yani.
Bütün filmlerini seyrettim. O bakımdan kendimi şanslı hissediyorum. Ee, ben yapılan birçok eleştiriye katılmıyorum. Bu benim şahsi görüşüm tabii ki. Ee, herkes kendi düşüncesini ifade etmekte özgür. İstediği şekilde söyleyecekler. Ben bir izleyiciyim. Yani ben bir televizyon yorumcusu, dizi yorumcusu, oyuncu, kast ajansı, şu bu falan bir şey değilim. Ben sadece kendim seyrettiğim bir dizi hakkında fikirlerimi söylüyorum. Beğendim, severek izledim, keyif aldım. Bunu belirtmek de sizlerle de paylaşmak istedim. Onun için de bu videoyu çektim. Dün de söylemiştim. Evet, bugün böyle bir video çekeceğimi söylemiştim. Çektim. Ee, bu videonun yüklenmesi yaklaşık saat dokuz otuz dokuz kırk civarlarında olur. Saat on, on üç çeyrek geçe bir on dakika on beş dakika size canlı gözükebilirim. Kesin bilmiyorum. Gözükebilirim diyorum. Bakarız duruma göre konuşuruz. Konuşmayız. Ee, bakın dişim apse yaptı, şişmeye başladı. Üf, hem de ne biçim şişti. Konuşacak bir şeyler buluruz belki. Bulamazsak kısmet yarın olur. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. E yaşıyorsunuz zaten.